Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kitap okumanın faydaları hakkında çevrenizden birçok şey duydunuz. Belki ailenizden, belki haberlerden, belki de arkadaşlarınızdan. Belki bunlar sizi motive etmemiştir. Belki de deneyip faydasını görmeyip bırakmışsınızdır. Hepsi tabii ki mümkün. Fakat kitap okumak bir süreçtir. İsterseniz daha derine inelim. Öncelikle kitap dediğimiz şey nedir? Bunu anlayalım. Kitap sözlükte bir kenarından birleştirilerek dışına kapak takılmış, yani ciltlenmiş, üzeri baskılı sayfaların bir araya gelmesiyle oluşan okumalıktır. Böyle söyleyince atıştırmalık gibi bir durum ortaya çıkıyor tabii. Fakat kitap atıştırmalıktan da öte bir dünyadır. Somut olarak bakıldığında sadece bir kağıt parçası ve mürekkep gibi görürüz. Fakat kitabın ayrı bir boyutu, ayrı bir olayı vardır. Bir kitap size kurgulanmış bir hikaye de anlatabilir ki beynimizdeki bağları en çok geliştiren ve güçlendiren bu tarz kitaplar okumaktır. 1800'lerde yaşamış olduğu toplumsal olayları ya da ülkelerin kurulumunu, yıkılmalarını, sınırların şekillenmesini de anlatabilir. Doğrusu böyle bir şeye sahip olduğumuz için çok şanslı olmalıyız. Bizi hayvanlardan, bitkilerden, yani yaşayan diğer canlılardan ayıran en büyük özelliğimiz beynimizin gelişmiş olması, iletişim kurabilmemiz ve karar verip anlamlandırabilmemizdir. Dolayısıyla bu özelliğimizi kullanarak kendimizi olabildiğince geliştirmek hepimizin görevidir. Özellikle de böyle bir dönemde. Kitap okumanın yanında eleştirel düşünce, film izlemek, belgesel gibi aktivitelerde kendimizi eğitmek için önemlidir. Kitap okurken yazarın hayal dünyasına girer, onun gözünden dünyayı görürüz. Kendi hayatlarımız dışında bir başka hayata misafir oluruz. Özellikle romanlarda bu tarz bir okuma sonucunda, örneğin elimizi ateşe soktuğumuz bir kısımda beyin bunu kurgulayarak deneyimlere ekler veya karakterin sosyal ilişkide yaşadığı bir sıkıntının başımıza gelmesi durumunda beynimiz daha hazır bir konumda olur ve gerekli adımları beyinde daha hızlı kodlayarak harekete geçer. Kitap okuyan insanların odaklanma kabiliyetleri zamanla gelişir. Başarılı insanlar önündeki işe uzun süre odaklanabilirler. Bunun sebebi sürekli kitap okumanın odaklanmayı geliştirmesidir. Hedef yetenekleri de gelişmiştir. Ellerine bir kitap geçtiğinde herhangi bir şey yapmadan önce kitaptan biraz okumak isterler ve beyinlerinde okumak için zaman ayırmaya çalışırlar. Hedef bir şeyi başarmanın en temel adımıdır. Başarılı insanlar için zaman çok kıymetlidir ve buldukları 10 dakikalık bir boşluğu bile okuyarak geçirebilirler. Ki bu en ufak bir zamanı bile yeni şeyler öğrenmek için kaybetmemek ve vaktini değerli geçirmeye odaklanmak çok önemlidir. Okumayı bilen insanlar hayata bir başka perspektiften daha bakarlar. Okuduklarından çıkardıklarını hayata uygulamakta kusursuzdurlar. Verimli okumak sadece kelimeleri görmek değil, kelimelerin anlamlarını, altında yatan sebepleri saptayıp düşünerek yapılır. Dolayısıyla hayatımızı mükemmel yönetmemize en büyük katkıyı sağlar. Kitap okumanın bir diğer faydası ise empati yeteneğini geliştirmesidir. Empati sahibi insan çevresinde olan biteni daha iyi anlar, yorumlar ve ilişkilerinde daha başarılı olur.
Sadece başarılı olmakla da kalmaz, çevresindeki insanların davranışlarını görüp saygı duymasını da sağlar. Toplumda kendisine daha sağlam yer edinir. Ve bu zamanda en ihtiyaç duyduğumuz şeylerden biri empati ve iletişimdir. Teknoloji hayatımıza girdiğinden beri birbirimizle olan iletişimimiz her gün biraz daha azaldı. Empati bize diğer insanları anlamayı, yerine koymayı sağlar. Kitaplar bize empati kurdururken bir karakterin sıkıntıyla karşılaşması durumunda ne gibi adım atacağını düşündürür. Karakter beklediğimizden farklı bir adım atarsa bu durumda beynimize bir bağlantı daha eklemiş oluruz. Aynı şekilde karakterin mutlu bir anı olduğu zaman onun yerine geçip biz de mutlu oluruz ve o hazzı birlikte yaşarız. Bu gibi durumlar beynimize doğrudan iletilip gerçekten yaşamış gibi etki ve tepki verir. Ne kadar çok okursak o kadar bağlantı olacağından çok okumanın insan üzerinde büyük bir etkisi söz konusudur. İletişim demiştik. Kitap okuyan insanların sözcük dağarcığı ve dil becerileri normal insanlara göre kat ve kat fazladır. Dolayısıyla iletişim kurmakta da üstün yetenekleri vardır. Bunu başaran insanın yüksek mevkilerde olması ise kaçınılmazdır. Ayrıca kitaplarla arkadaş olan insan yalnız kalmaz, elektriği kesilince canı sıkılmaz ve normal insanlara göre daha az stresli olur. Stresi azalttığı bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Beyindeki bağlantıların sayısını artırdığı bilimsel olarak kanıtlanmıştır ve düzenli okuyan insanların büyük çoğunluğunun başarılı olacağı da yüksek bir ihtimaldir. Bunu nereden çıkardın diyorsanız dünyanın en başarılı insanların kitaplarla ne kadar ilişkisi olduğuna bakabiliriz. Bill Gates yıllık 50 kitap, Mark Zuckerberg haftada 2 kitap, Elon Musk ise günde 2 kitap okuyarak büyüdüğü söyleniyor. Tüm bu özellikler başarılı insanların hayatlarına uyguladıkları şeylerden en önemlisi olan öğrenmeye ve okumaya açık olmasıdır. Elbette bir spor yapmak, yeni yerleri gezmek, yeni kültürleri görmek çok önemlidir. Fakat tüm başarılı insanların en temel noktası kitaplarla arkadaş olmalarıdır. En temel taşı yerine oturtursanız bir sonraki adım sizin için çok daha kolay olacak ve hayatın merdivenlerini beklemediğiniz kadar hızlı çıkacaksınız. Öğrenmeye, anlamlandırmaya ve elindeki imkanlarla en iyisini yapmaya çalışan insan başarılıdır. Çevresini değiştiren, başarı yolunda uygun stratejiler kurmayı başaran ve bunu uygularken karşılaşacağı zorlukları önceden fark edip önlemini alan insan başarılıdır. Kitapsa tüm bunların toplamıdır. Dolayısıyla kitap okumak kaçınılmaz ve insan için vazgeçilemezdir. Diğer videoyu kaçırmamak için abone olmayı ve desteklemek için beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere.